To seize upon an opportunity to fatten their purses and feed their young.
Haber verdiğin için teşekkür ederim. Ceren, gelirsen iyi seyirler. Tabii geldiysen. Ara sıra böyle haber veren insanlar vardı. Onlara da teşekkür ediyordum. Onlar nereye gittiler? Adam elma yiyor bu arada. <laughs> Yine bekleriz. Eğlenen gelsin, kapım açık. Gelmeyen eyvallah, gelene eyvallah. Bu oyunda çatılarda düşmanlar çok fazla geziyorlar. O yüzden daha fazla yakalanıyordum. Bu oyunun en sevmediğim yanı o.
Now!
Şimdi diye bağırdı.
Oi!
Arada bir donuyor, niye?
You thieves and scoundrels, one and all! Fie on you and your false war!
Adamın elbisesine çamur bulaştırdı.
After him!
<laughs> Tutukluyu bıraktılar bile. TikTok'un bağlantısının kesilme sesi.
Unhand him, Edward.
You again.
Let us go. And John Pitcairn with us.
<laughs> I will not have my authority challenged.
Nor I.
Put them all in chains.
Hepsini kılıçtan geçirin mi? Sen hayırdır? Lan ben oradaki adam mıydım? Ben de diğerine bakıyordum. Aşağıdaki adamda niye şey çıktı diye. İşaret çıktı diye bakıyordum.
YouTube tekrar bağlanmadı ama niye?
I stay my hand today because you were once my brother, and a better man than this.
Bakayım bağlanacak mı?
But should our paths ever cross again, all debts will be forgotten. You're free now, John.
Traitor! Go on then. Join them on their fool's errand. And when you find yourself lying broken and dying at the bottom of some dark
I assume you've good reason for causing all this madness. What is it you require of me?
I'll explain everything on the way.
today are the last.
Şunu durdurup bir daha başlatayım. Şu an YouTube interneti kabul etmiyor da ona bakıyorum bir saniye. Şimdi devam edebilirim. O bağlanana kadar. Şuradaki B harfi heh, tamam çıkışmış.
If I may, I was curious about your past with Braddock. You two clearly have a history.
Az önce öldürdüğümüz adamdaki geçmişimizi merak ediyor.
Edward was one of us upon a time, and I considered him a close friend. He was brave and bold in ways few men are. But everything changed at the siege of Bergen op Zoom. We had lost the fortress to the French and were in the midst of egress.
Zoom kuşatmasında değişmiş. Fransızlardan kaybetmiş.
There was a skiff hidden at the port with which we planned to make our escape. As we drew near, a young man and his family came upon us, begging for safe passage. I consented, but Edward refused. The young man called him craven then. So Edward killed him and all the rest.
Edward bayağı suçlu olmuş artık. Ceren geldi, yakaladım.
Even the children. To this day, I don't know why. Was this the first time he'd struck out? Or had I simply never seen it before?
Sivili katletmiş daha doğrusu.
Either way, things were never the same after that.
O yüzden onunla anlaşamamış.
We campaigned together a few more times, but each outing was more disturbing than the last. He killed and killed. Enemy or ally, civilian or soldier, guilty or innocent.
Düşman ya da müttefik, sivil ya da asker. Suçlu ya da masum fark etmeden öldürüyormuş.
It mattered not. If he perceived one to be an obstacle, they died. He maintained that violence was a more efficient solution.
Yoluna çıkan herkesi öldürüyormuş.
It became his mantra, and it broke my heart.
I had no idea.
Kalbimi kırdım bin defa, sakın çıkma karşıma.
He hides it well, and intimidates into silence any who discover him.
Those who persist have a tendency to find
Gözünü korkutuyor. Direnenler talihsiz bir olaya kurban gidiyor.
misfortune.
And we should stop him.
I suppose you're right. But I maintain a foolish hope that he might yet be saved and brought back round to reason. I know, I know. It's a silly thing to believe that one so drenched in death might suddenly change.
I'm sorry to have brought this.
Bir saniye. Abi bunu görüyor musun bilmiyorum fakat
It was not my intent to sour you.
Nonsense. We are brothers now.
yayın bende açılmıyor, izleyemiyorum yayını.
There should be no secrets between us.
Çıkıp tekrar gir. Çünkü ben kendi yayınımı şu an izliyorum ve görebiliyorum. Şimdi çıkıp ben de tekrar girdim, ben de izleyemiyorum. Dur o zaman şöyle yapalım. Ben anladım derdini. Şimdi anladım, dur. Başlatıyorum. Sanırım YouTube'daki sorun çözüldü. YouTube'dan mesaj atan birisi var. Onu arıyorum. Kim o? Türkiye'de yasaklanmış. Hayırlı uğurlu olsun. Oradan canlı yayın açmıyordum. O yüzden benim için sorun değil. Buraya silah koymuşlar bu arada. Ateş etmesem olmaz. Lan E'ye basamadım. Heh. Orasını ben de bilmiyorum demişsin. Insta'dan kurtulduk. İnşallah geçici bir yasaktır. Mesaj atamıyorum. Bir şey olmaz. Başka platformlar var.
Charles, you and William serve as vanguard. Let no man reach us.
What about me?
You and John will follow from a distance and keep watch over us. I'll signal you when I have need of your services.
Kesin erken hareket edecekler ha.
We're here to help you, along with those held inside Southgate Fort.
Free me.
Not until we're inside the gate. I can't chance an inspection of the gate going wrong.
Ben başka bir mesele olduğunu duydum ama emin değilim.
I'll see you safe. You have my word.
Do you know anything of Silas' operation? How many men we might expect? The nature of their defenses?
Otomatik mi gidiyor?
You must be rather important to him if you were given your own escort.
Ara sıra alt yazıları okuyorum bu arada. Yani yayının mesajlarına geç bakarsam yayının mesajlarına şaşırmayın.
Sir, we've enemies ahead. Shall I engage them?
No. Let Jonathan and Thomas take care of it.
As you wish.
Jonathan Thomas işte icabına mı baksın?
I wish you'd trust us, though I suppose it's only natural for you to be wary. So be it.